Arkadaşlar, kayısı zamanı gelmiş. Kayısılarımız olgunlaşmış. Şimdi bu kayısılarımı alıyorum. Bakalım ne yapacağız kayısılardan. Bahçemizden topladım geldim kayısılarımı. Şimdi tam kayısı zamanı arkadaşlar. O yüzden kayısıyla ilgili rustik tart tarifi vereceğim. Gerçekten çok mükemmel bir tart oluyor. Bunun için yarım kilo kayısı topladım. Ortalama yarım kilo kayısı 14-15 tane oluyor. Hamur için 200 mililitrelik bardakla bir dolu bardak un, bir de bir parmak eksik un daha, 2 bardak un, bir tutam şöyle iki parmağımızın arası bir tutam tuzumuz var. 3 tane dolu dolu yemek kaşığı pudra şekerimiz var. Tereyağımız buzdolabından çıkmış olacak, buzluktan değil. 190 gramı tabii herkes ölçü olmayabilir. Şöyle bakın, avucumun içini bu şekilde kaplıyor. Şöyle 1,5 santim enliliğinde geliyor 190 gram. Şimdi bu tereyağını küçük küçük nohut kadar doğrayacağım içine. Bir tane yumurtayı ayrı bir kaba döktüm. Şimdi yarım paket vanilya dökeceğim. Yarım paket yeterli. Ve ayrı bir kapta yumurtamı çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra yumurtayı da ilave ediyorum. 200 mililitrelik bardakla 1/4'ü kadar su, soğuk olacak tabii, çeşmeden olması yeterli. Azar azar katıyoruz suyumuzu ve karıştırıyoruz. Kontrollü bir şekilde suyumuzu dökeceğiz. Suyumuzdan bu kadarını dökmedim bakın arkadaşlar. Ve hani o bir parmak eksik koymuştuk ya onu. O bir parmak eksik unu da ekledim. Şimdi sanırsam bulacak kıvamını, size kıvamını göstereceğim. Ele yapışmayı bırakır bırakmaz kıvam tamamdır. İşte kıvamı bu arkadaşlar. Dediğim gibi suyu da kontrollü katalım. Çünkü miktarlar değişebiliyor. Ben bunun üzerini iyice streç folyoyla kapatıp tam bir saat buzdolabında dinlendireceğim. Kayısıları tam ortadan ikiye ayırıp çekirdeklerini çıkartacağım. Yarım ay şeklinde hepsini. Zaten çekirdeğinden çok çabuk boşanıyor, ayrılıyor. Hepsini bu şekilde temizleyeceğim arkadaşlar. Kayısılarımı doğradım hepsini. Doğradıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker serpiştireceğim. 1, 2, Şekerin üzerine bir paket vanilya serpiştiriyorum. İyice karıştıracağım. Vanilyayı, şekeri iyice yedirin kayısılara. İyice yapıştırıyoruz. Şimdi üzerini streç folyoyla kapatıp bunu diğer işlemler bitene kadar bir kenara bırakıyorum. Bir saat dinlendi hamurumuz dolapta. Çıkardım. Yağlı kağıdımı serdim tepsime. Şimdi elimle bastırarak yayıyorum hamuru. Ortalama 25-30 santim büyüklüğünde açacağız hamurumuzu. Tepsinin eni 30 santimetre. Ben 1 santimetre içeride 29 santimetre. Bir de her tarafın eşit kalınlıkta olmasına çok dikkat edin. Evet, bir kenarda da dinlenmiş olan kayısımızı şimdi yerleştireceğim. Yalnız çatalla şöyle orta kısmına gelecek şekilde delikler açıyorum. Kayısılarımızı şöyle kenarda 4 santim, 5 santim boşluk kalacak şekilde kayısılarımızı yerleştiriyorum. Gelişi güzel veya hizalı bir şekilde dizim. Hepsini yerleştirdim. Şimdi tabağın zemininde kalan şeker kırıntılarını da şöyle şeylerin üzerine, kayısıların çukur yerlerine dökebilirsiniz. Tabii suyunu dökmeyin, kayısının suyunu. Sadece dibinde kalan o şeker tortularını üzerinden dökebilirsiniz. Kenar kısımlarını, o bıraktığımız 4-5 santim boşlukları elimizle tutup şu şekilde üstüne kapatacağız. Dikkat edin, kırmadan, yani şu kısımları kırmadan parça parça kapatın. Şöyle elimizle hafif hafif, fazla değil, bastırıyoruz, yapıştırıyoruz kayısıların üzerine. Dışarıda tereyağı yoktu oda sıcaklığında. O yüzden ben sıvı yağ sürüyorum şu kısımlara. Siz oda sıcaklığında çok az bir tereyağı ayırıp tereyağı sürebilirsiniz. Fırınımı önceden 200 dereceye ayarlamıştım. Isıttım. Şimdi 200 derecede ortalama 30-35 dakika pişiyor. Pişince kaç dakika sürdüğünü ben size söyleyeceğim. İlk 25 dakikadan sonra fırınımızı 180 dereceye indiriyorum.
Tam 35 dakikada pişti. İlk 25 dakikasını 200 derecede, son 10 dakikasını 180 derecede tuttum. 25 dakikadan sonra, hatta 20 dakikadan sonra turboya geçirip turboda çalıştırdım. Tepsiden çıkartacağız. Hamur soğumaması için altının şöyle altından hava alacak fırın ızgarasına çıkartıyorum. Fırın ızgarasında ılıyacak. Ilıyınca üzerine pudra şekeri serpip servis yapacağım. Evet, tartımız ılıdı arkadaşlar. Şimdi bir süzgeç yardımıyla pudra şekeri serpeliyorum kenar kısımlarına. Şimdi şunu da belirteyim, şu kenarlara dökülen pudra şekerini daha sonra alıyorum arkadaşlar. Tartımızı uygun bir kaba alıyoruz, servis tabağımıza. Evet, hamuru keserken bile çıtır çıtır ses geliyor. Güzel bir ses. İşte dizerken bakın bu tür şeyleri ayarlayabilirsiniz aslında. Mesela ortadaki kayısıyı bölmeden dilimi çıkartabilecek şekilde ayarlarsanız tabii ki daha pratik olur. Gördüğünüz gibi iç kısmı bakın gayet güzel pişti, çıtır çıtır görünüyor. Keserken o kadar kıtır kıtır ki anlatamam, gerçekten çok kıtır kıtır. Alt kısmı da gayet güzel nar gibi kızardı. Gerçekten kayısı tarta çok yakışıyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet bal olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.